Mı gelecekmiş?
E tabii anons istiyormuş ve büyük alkış bekliyormuş bizlerden.
O zaman bir sürprizi falan var belki kadının bize.
Ayrı hazırlandı
Aa.
Ha, ne?
zaten.
O bir sarışın. O bir balık etli.
Oo.
O bir tadım ustası.
Eyvah.
O gelinini bulamayan bir kayınvalide.
Evet.
Birlerin kraliçesi Sevda geliyor.
Bu ne? Merhaba Aslı Hanımcığım, nasılsınız?
Sevda. Bismillahirrahmanirrahim Sevda.
Efendim bacım.
Efendim.
Söyle bacım, güzel bacım.
Aa.
Seni çok seviyorum biliyorsun.
Biliyorum. Dört de güzel değil mi?
Söyle güzel bacım.
Dört de güzel.
Evet, muhteşem.
Dört. <laughs> Bravo.
Ay, benden daha Reyhan olmuş ya.
Ay Reyhan Hanım'ın bacısı mı geldi?
Vallahi o Reyhan ben bacısı oldum. Beni geçti.
Etiler.
Ya bir şey söyleyeyim. Reyhan'dan daha çok Reyhan.
Reyhan olmuş. Vallahi ilk defa böyle.
Ay Seren. Bu kadar Reyhan Reyhan dedin ki kadına kadın Reyhan oldu geldi yemin ederim.
Ağzım aç. Ay bu kadar da olmaz.
Daha ne yapsın? Belki bu şekilde seni bulacağını mı düşündü acaba?
Muhtemelen.
Yani Reyhan teyzem bana beşleri veriyor. Bakalım seni de göreceğiz.
Bir dakika, stylingin ne var herhalde?
Yani evet, Reyhan bacım sağ olsun.
Ne yap, senin dolabını açmış almış yüzüklerini.
Evet, sağ olsun.
A meşhur küpelerin.
Kreasyonum, küpelerim,
Ben verdim, yardım ettim.
Aa.
elbisem, gör, kolyelerim.
Ah. Şöyle bir, şöyle bir. Ay maşallah, ben, sen de gelsene Reyhoş.
Ay sanki Sevda değil bu, başka biri ya.
Ay bir gelin biriniz, dur ben yanınıza geleyim
Reyhoş'um ben.
Ben
bir dakika.
Aa, Sevda kim?
gerçekten ben Reyhan olduğumda şüphe ettim.
Ver bir müziği de yürüyelim.
Yürüyelim.
Şüphe ettim vallahi, hadi.
Aman efendim. <laughs> Bir de yetmez iki tane.
Ver, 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 ver Allah'ım ver.
Ver. Ya bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir karşılıklı bir oynasak mı?
Evet ya, bir oynayalım ya.
Hadi. Gönder müziği.
Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur? Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur? Kör olası kaynana, kapıda hanek mi olur? Kör olası kaynana, kapıda hanek mi olur? Aman başım nanay, ağrıdı dişim nanay, çok içmişim nanay, nanay gülüm nanay, nanay balım nanay.
Ay ay vallahi başım döndü. İki Reyhan, yemin ediyorum iki Reyhan. Ay bir tanesini zapt edemiyorduk.
Evet.
İkincisi ben nasıl baş edeceğim?
Bu da vallahi ne yapacağız bilmiyorum bugün nasıl geçecek.
He? Hallederiz, hallederiz.
Kavga, dövüş, gülme, oynama hepsi olur.
Bu el ne?
Ah.
Bacım burada duruyor, alışkanlık o.
Şu eli şöyle kaldırıp şöyle.
Ay bacım.
E hadi bakalım o zaman masanıza mı göndereyim?
Evet.
O zaman alkışlarla sizi yerlerinize alıyorum.
Al al.
Buyurun hanımlar. Buyurun.
Gel bacım.
Bacım bak bir bugün şeytanın bacağını kır.
Beş vereceğim bugün bacım.
Beş. Sana beş.